Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ee, merhaba arkadaşlar.
Bugün
Merhaba arkadaşlar. Nereye bakıyorsun?
ya kulağım.
Böyle değil. Merhaba arkadaşlar. Oradan izlemiyorlar seni. Buradan izliyorlar.
Bak arkadaşlar, arkadaşlar şimdi biz Sackboy oynuyoruz.
Şuraya bakacaksın. Heh, aferin. Bu tarafta değil. Kamera burada bak.
Sackboy oynuyoruz. Sackboy oynuyoruz. Tek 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 Sackboy oynuyoruz.
Sackboy oynuyoruz. Tamam, oynayalım bakalım.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar bak.
Sackboy'un bilmem kaçıncı bölümündeyiz.
Arkadaşlar. Baba yiyoruz.
Şuraya gelelim ben. Şuraya.
Ya dönemiyorum. Şuraya gidelim.
Yok yok, oraya değil, buraya.
Tamam.
Çünkü buraya e, bir tane kayıt dışı bir girdik yanlışlıkla.
Evet diyeceğim. Sen de evet de. Sen de evet de.
Daha doğrusu kayıt alamadık.
<laughs>
Ha, ben de evet.
Ben çiziyorum şu anda.
Kaydımız olmadı.
Arkadaşlar ben çizeyim şu anda. Ya o çiziyor. Miyav miyav diye bağlarım.
Evet. Dikkatli kayacağız burada, tamam mı? Bolca toplamamız lazım. Kenarlarda da bir şeyler var bak. Onları görmedim ben. Hazır mıyız? Hadi.
Hazırız. Ben
Haydi başlıyoruz. O tarafa git, ben de bu tarafa.
Aa, alamadım onu. Kazadan alamadım. Aa.
Aa, oradan zıplayacaktı.
Ve yine unuttuk değil mi? Aa, orada kıyafet vardı.
Ödül. Çok bağırıyorsun. Kulağım sağır oldu.
Baba, orada kıyafet vardı.
Efendim. Öyle mi?
Evet.
Kulağımın içine bağırdı. Öbür tarafa git.
O.
O taraf senin, bu taraf benim.
Aldım. Aa.
Büyükler. Aa ya ben unuttum orayı gene ya. Ortadan gel. Aferin. Topla. Büyükleri al. Büyüklerden kaçma. Aferin. Sana helal olsun.
Of be, helal olsun be. Ay.
Dikkat et.
Ona has.
Oo.
Ona. Yandı. Ve arkanda. Uzun saç. Bana zıpla. Ay. Bir.
Topla bakalım balonları.
Oha baba, baba, baba şu an şuna.
Girme girme sen.
Baba.
Ya girelim mi? Dur şunları toplayayım da öyle girelim.
Neydi? Beni o ileri atsana.
Dur şunları da alayım.
O ileri atsana beni.
Nereye?
Ee, aa bir tane daha var.
Gel.
Oh! Aa, atamadım. Tamam, bir şey olmaz. Biz de ona gidelim.
Girelim oraya.
Uy.
O aldım. Dikkat. Zıpla. Zıpla. O.
Aa, onu alamadım. Oh, süper.
Aa düştü. Helal olsun sana be. Sen burayı en iyi sen yapıyorsun. Ne diyeyim ya?
Ah!
Hop zıpla. Bir şey olmadı.
Of ya öldüm ya.
Aa, öldü. Nereden başlatacak bizi?
Ne yaptık biz ya?
Evet, geçemedik.
Sonunda geçemedik. Ha. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun Ömer. Oo.
Uuu, ortadaydı.
Oh. Çalamadım ben şuradan. Ah! Ya öf ya öldüm.
Görmüyorum. Olsun, ben kurtardım seni. He, geldi.
Evet. Ya.
Dans ediyor. Dansına engel ol. Ben de vurdum sana kupayla.
Dansına engel oluyor.
Dur. Bir saniye.
Ben de vurarım sana işte. Ben de vurarım sana.
Evet, devam ediyoruz. Bu turu atlattık. Kazasız belasız. Hemen karşıya gidelim.
Neresi? Açıldı.
Şurası.
Ee, ben Tilas.
Ben seçtim. Sen de seç.
Ben Tilas olacağım.
Hadi bakalım.
Tilas çok güzeldi çünkü. Tilas olacağım.
Ne yazıyor?
Ah Sackboy. Bebiş
Aa, o ne?
Dur.
maymunlar ortada yok. Benim kıllı küçük zıp zıplarım tüylenip gittiler.
Bebiş maymunlar ortada yok. Benim kıllı küçük zıpzıplarım tüylenip gitmişler.
Dev bir muson yaklaştığı için tepe tacının dört yanına tüylenip gittiler.
Dev bir muson yaklaştığı için tepe tacının dört yanına
Büyük yağmurlar başlamadan onları bulmamız lazım.
yağmurlar başlamadan onları bulmamız lazım.
Gidip küçük maymunlarımı
Aa!
Gidip küçük maymunlarımı bul ve onları güvende olacakları sepetlere koy.
bul ve onları güvende olacakları sepetlere koy. Sana güvenebileceğimi biliyordum.
Evet, maymunları yalnızca biz kurtarabilirmişiz.
Zıp zıplarımı yalnızca sen kurtarabilirsin.
Biz de sepetlere koyacakmışız onları. O maymunlar var ya, zıp zıp kaçıyordu hani, hatırladın mı? Şuraya bir bak bakayım. Burada bir şey var mı?
İkisini. Baba.
Güle güle Sackboy.
Ne dedi?
Kaç, ısıracak. Gel. Gel korkak gel. Zıpla bir daha. O kadar korkak oynuyorsun ki. Çar onlara çıkamaz. Vur bir daha. Sen benim arkadaşım olursun değil mi?
Onları vurmayacağız.
Öyle mi?
Evet.
Aa, attım onu aşağıya ben de. Ben onu düşman zannettim.
Ayıp. Ne yaptın?
Onların ağzına
Onu al, onu al. Gel şunu alalım önce. Koy orada bir al sepete. Aferin. Gel gel. Gel yanıma.
sen de bak.
Tamam git al onu o zaman.
Dur kardeşim, seni çok seviyorum. Bak, bak. Kaçmıyor gördün mü?
Fırlat oraya.
Uy, kıyamam sana, kıyamam. Uy, kıyamam, kıyamam. Atacağım sadece, atacağım.
Tut şunu bakalım.
Oo, attım yes.
Tut şunun ucunu. Döşeyelim.
Oh.
Çek, çek. Oo.
Ey.
Üsttekileri al. Nereye? Hemen var ya, işin gücün kaçmak.
At beni, at beni. Evet. Ben, olmuyor.
Al topla, sana bıraktım. Şuraya gök, şuraya to şey atacağız, tohum.
Tom. Tamam.
Açıldı. Ay, kayboldu.
Ben at, at.
Ah, yanlışlıkla.
Ağzını. Onu yiyecekti.
Gel gidelim hadi. Nereden gideceğiz?
Ne? Ha?
Ben mi attım?
Aşağı düştü. Ha, ne yapıyorsun beni? Ne yapıyorsun beni? Çıldırmıştı.
Şunu alayım önce.
Bir nihani oldu. Bu tamammış.
Bunu yukarı bir yere atamıyorum.
Bulduk varmışları.
Gel bakayım.
Geleceğim dur. Ben maalesef uçak çağırayım.
Aa düştü. Ha düşmedi.
Bak buna nereye koyacağız? Buraya koyacağız. Şurada, orada koyacağız.
Evet.
Ne oldu? Ah! Oo, topla topla topla. İki tane daha kaldı.
Gel şuraya gidelim.
Toplayayım. Oo!
Alalım. Uuu kaç. Gel yanıma. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Tut. Tut. Ben dışarı doğru çekerim. Çek. Dışarı gel. Dışarı çek. Çek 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 çek. Ben onu döveyim, sen de başka bir şey yap. Bunun poposu tutulmuyor galiba. Aşağıda bir şey vardı, aldın mı onu?
Bu.
Gel oraya gene gideriz. Aa, aşağıda delik var, oraya gireceğiz.
Tamam dur.
Tamam topla onları o zaman, ben de geleyim. Ya, güzel bir yer oldu. Burada ne olacak? Bunları alıp tohumları ekeceğiz. Koş. Başlayalım. Yılan ne istiyor bizden?
Zıplayamıyoruz. Acaba şöyle mi yapacağız? Vur ona vur. Vur vur vur. Vur çıkacaklara vur. Kalmadı da. Bir tane daha vursaydık son anda.
Ne oldu?
Bitti. Çıkıyoruz hadi.
Do ben değil.
Şimdi yok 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 yok.
Al.
Allah'ım yaktın bizi. Aşağıda şeyler vardı. Kızım aşağıda toplar vardı bir sürü. Oraları kaçırdık senin yüzünden. Niye giriyorsun oraya? Taktın kafayı oralara girmeye.
Yanıma gelmedi.
Nasıl kurtaracağız onun elinden?
Şurada da.
Al onu. Nereye atacağız bunları?
Şurada da. Al.
Patlat orayı bak. Bu maymunun elinden, şunun elinden alalım onu ya.
Ay değemiyor.
Öldü.
Ben seni nasıl kurtaracağım? Aa, bu ve uf buldum. Bir daha atar mısın? Beni atar mısın? Of. <laughs> Nasıl öyle? Uy, yanıma de, yanıma de, yanıma de, yanıma de.
Nasıl kurtaracağız? Şurada durmamız lazım. Yakaladım.
Nerede? Bak şuradalar, şuradalar. Orada delik var. Şurada bir delik var. Aa.
Tam oldu. Gel.
Oldu mu? Süper. Aa, çay kalmamış.
Alttan git ileri. Aşağıdan ileri git. Topla onları.
Gücünü Oldu be. Gel hadi. Aa.
Ee,
Ne yaptı? Selam mısın? Kovu. Aa, o da dedik var.
dur bağırma, çok bağırma.
Zıplayacaksın ya.
Hı.
Zıplayacağım. O dedek var.
Zıplamadı. Kol zıplamadı.
Zıpla şu, zıpla şu.
Şey olmadı. Çekmedi.
Aa, baba ya, bu yarıyor. Oy.
Bu kadar emek veriyor, sen gidiyorsun giriyorsun olmadık yerlere ya. Düştüm. Sen neredesin? Sen bekle. Sen oynamana gerek yok. Sen sadece bekle. Benim kolum şey, çekmiyor buradan ya. Çekmiyor, düşüyordum az daha.
Geleceğim doğru. Ay.
Çekmiyor, gene düştüm.
Seni kurtara kurtara mı kalacağım ya?
Son kez diyeyim ben. Sen al onu, sen al. Git.
Baba.
Atla, atla.
Ya atlamayacağım, atlamak istemiyorum.
Ya atla, bir şey olmaz. Atlamasan o zaman oynamayalım. Ben de atlayamıyorum. Kolum çekmiyor bak. Kolumun şarjı mı bitiyor acaba? Ben bir şarj kablosu takıp da geleyim ha.
Tamam.
Olur mu?
Olur. Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey söyleyeyim.
Belki çalışır.
Babamın, babamın çalışmıyor şu yanda. Bir şey oldu, bozuldu. Ama sen tabletini alıp gelecek. Ben de onu bekleyeyim. İyi
Oynamıyor musun? Yani hangisi benim?
Hayır.
Hangisi benim?
Bu benim. Bu benim en çok. Ay, tekrar
Tamam. En çok bu mu senin?
ben biliyordum.
Tamam. Şimdi bakalım ne olacak.
Yanıma gelsene.
Tamam. Dur bakayım. Ha, yere oturmuş.
Yere oturmuştum. Onu al.
Aa, bura başka bir dünya. Sen karşıya üste çıkman lazım. Aa, vurdu beni. Kaç.
Hey, bana bakın.
Vursana o akrebe.
Vuramam, uçaktayım.
Gel şu şey, şey, şeyleri çekelim.
Şimdi.
İn de oynayalım be. Sen öyle oynuyorsun, ben oynuyorum sanki. Öyle bir anlamı kalmıyor. Şu yavrucakları alalım. Dur önce şu şeyleri dövelim. Gel biz buradan başlayalım.
Baba.
Gel dövmeye gel.
Baba, bir tane daha varmış var. İki tane varmış buldum.
Dursunlar. Onlar dursun öncelikle. Dursun. Onları götürme. Elimiz dolu olacak.
Ha.
Bekle. Eyvah. Kaç.
Of. Öldüm. Cezasının balını yesin.
Al oradan maymun var arkada.
Aldım.
At orada bak.
Ne?
Gel bana doğru şimdi.
Öbür mamıyor. İki, iki tane.
Ben attım buradan sana, sen de at oradan sepete.
Öbür bir tane daha mamaymış. Oh.
Oo, attın onu aşağı.
Aa, bir tane daha deve.
Yenisi geldi.
Bak attım. Çok doldurmadım. Of.
Başka yok değil mi? İki tane biz buradan, biz başka bir yere geldik galiba.
Aa, bir tane daha mamuş bulmalıyız. Tamam, ben helikopter çalacağım.
Yok.
Vallahi helikopter. Hmm.
Yok, buraya girmeyeceğiz. Gel.
Tamam.
Bir tane bulamamışız bak.
Aa, bir tane de kalmış. Aa, üstte var.
Bu mu?
Aha. Buna.
Nasıl çıkacağız oraya?
Aa, at beni.
Atabilir miyim bunu?
At.
Bir daha gel.
<gasps> Oh.
Bir daha.
Tamam. Of, olmuyor.
Bir daha.
Evet. O ben, ben de düşüyordum az daha.
Hayır.
Nereden kurtaracağım seni?
Nereden biliyor musun? Git. Aşağı in. Ha, orada derek var.
Oradan almamız lazım onu.
Orada derek var işte. Beni aslana, beni aslana, beni aslana.
Başka bir yöntem olabilir mi acaba şuradan? Hı?
Dur. Dur.
Bak bakayım başka bir yol var mı?
Bırak beni, bırak beni. Bırak beni.
Dur. Dur, dur bakalım. Uçarsan. Ha, al.
Aldım.
At oradan kovaya. Gel şimdi yanıma.
Atamadım. Biraz da attım. Yes, tamam lan. Dur, bir şey aldım. Aa, iki tane kaldı, iki tane kaldı baba.
Evet, gel bakayım geri dönelim.
Hı. İn ya kızım. Dur, ne yapacağım?
Aa, buradan dönüş yok. Evet, tamam. Gidelim hadi.
Bak.
Ya uçarsan öyle ben giderim. O bizle beraber geldi.
Olmaz canım. Hepsini demiştim. Bu birkaçı.
Oo.
Birkaç ve hepsi arasında fark var değil mi? Ah, keşke dilimizi bilseydi.
Ya.
Hey, ne yapıyorsun? Ah, yeter artık.
Sadece uğraşamadım maymuncuk. Topladım beğenemiyorsun. kırk dolar bak, görüyor musun? Hadi gidelim. Görev bitti.
Ya bırak da şunu aşamalı.
Ha. Hadi.
Bırak bakayım bebek.
Ben bitirdim.
Ben de uçtum. Şunu alayım bana. Onu da ben alayım. Hı. Annem almış, annem almış, annem almış, annem almış, annem almış. Arkadaşlar bu dansımız yok. Kamini yok.
<laughs> Arkadaşlar bu videomuz bitmeye sonundayız. Ama iki tane kazanamadık.
Videonun son...
He?
Evet.
İki tane kazanmam lazım. İki tane kazanamadık. Bu videomuz bitsin bence be.
Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Evet, bye bye.
Bye bye.
Bye. Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
<laughs>
Çok seviyorum.
Bir daha sesli söyle.
Çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. <laughs> Hoşçakalın.